İki hafta önce Muhammed Seyyid Saki Hazretleri burada Tepeören'e geldi. Biz de ziyarete gittik. Allah dostudur. Evliyadır. Biz dedik ki gidelim, elini öpelim, ziyaret edelim. Ha şimdi elini öptük, müşrik de olduk. Tabii, tabii severler. Elini öptü. Ulan niye öpmeyeyim? Saygı lan bu. Sen ananın babanın elini niye öpüyorsun? Harçlık versin diye mi öpüyorsun? Saygı. Saygı. Onların bilmediği şey. Onları öptüğün zaman müşriksin, bitti. Direkt Vatikan Hava Yolları yani. Abi saygı. Ben annem babamın bir büyüğümün elini niye öpmeyeyim abi? Saygıdan. O da Allah dostuysa hürmetim var, saygım var. Ama öptüğün zaman müşrik diyorlar. Bunu da bir söylemiş oldum. Neyse. Abi gittik orada. Biz Seyyid Saki Hazretleri'ni ziyaret ettik. Görüştük elhamdülillah. Allah razı olsun. İlgilendi. Zaten videoyu da attım. Hepiniz gördünüz. Allah razı olsun. Ne zaman gitsem ilgileniyorlar, alakadar oluyor. Bütün sofiler Allah razı olsun orada izdiham yapıyorlar bize. Yani değecek adam değiliz. Bozuk adamın tekiyiz ama Rabbim Celle Celaluhu işte milletin kalbine sevgimizi vermiş. Elhamdülillah. Ama o da neden oluyor işte? Bu dertten oluyor. Dert. Bende bir dert var. Ne derdi? Din derdi abi. Kimse cehenneme gitmesin. Herkes cennete gitsin derdi var. İşte Allah Celle Celaluhu böyle gençlerin, milletin kalbine elhamdülillah sevgimizi nasip etti. Orada sofilerle görüştük. Neyse abi velhasılı kelam iş döndü dolaştı. Yine bizim hakkımızda videolar. Geçen gün bir tanesi benim hakkımda bir yazı yazmış. Sayfa baktığın zaman menzil sayfası. Menzil sayfası Serhendi yazıyor. Takipçisi de var. Baktım etiketlenmişim yani, herif bir de beni etiketlemiş. Arkadaşlar işte menzil herkese açık bir yerdir. Kapısı açıktır. İsteyen girebiliyor. İşte bazıları girip işte orada falan filan. E, uzun uzun yazıp sonunda bu Hüseyin Çevik denen kişi menzile gitmiş ama bu adama itibar etmeyin. Bu adamdan uzak durun. Bu adam Mossad ajanıdır yazmış bana. Şaka değil. Benim için hikayesinde Mossad ajanı yazmış. Hani hiç utanmadan, çekinmeden, sıkılmadan yazmış. Bildiği baya baya yazmış yani. Mossad ajanı. Abi ben size ne diyorum bak, siz benim okuduklarımı, şu benim hakkımdaki iftiraları bir duysanız var ya, dersin var ya sen nasıl ayakta kalmışsın ya. Sen iyi sabretmişsin, sende peygamber sabrı var dersiniz yani. Herif bir tane daha yaz yazmış, bir daha giydirmiş. Bir daha. Abi sağ olsun bir kardeş bunun ipliğini pazara çıkartıyor ve bu sayfa ne sayfası biliyor musun? Vahabiymiş. Ya Vahabi menzilci kılığına giriyor. Seyyid Saki Hazretleri'nin videolarını paylaşıyor, resimlerini atıyor ve Ehli sünnete saldırıyor. Ben elhamdülillah hiçbir menzilli kardeşimden şahsım hakkında bir hakaret, bir kötü konuşma duymadım. Açık açık yok Mossad ajanı bilmem ne duymadım. E sevmeyebilir. Herkes beni sevecek diye bir şart var mı arkadaşlar? Yok. Mesela ehli sünnet de olabilir. Mesela bazı adamlar var. Cübbeli Hoca'yı çok seviyor. Beni hiç sevmiyor. Duyuyorum. Cübbeli Hoca'yı da bayılıyorum diyor. Ben buna uyuz oluyorum diyor. Böyle değişik tipler de var. Mesela bazıları diyor bu iyi bir şey diye konuşmuyor. Hocam diyor geçen diyor Cübbeli Hoca'nın sohbetine ilan yaptı. E ben diyor senin için oraya geldim. Benim için gelme kardeşim. Orada Cübbeli Hoca'nın sohbeti var. Benim için gelme. Bak ben bunu da söylüyorum abi. Seviyorsan adam gibi sev, sevmiyorsan sus. Hakaret etmeye hakkın yok. Velhasılı kelam. Bir tane video yapmışlar. Yine bana. Hüseyin Çevik diyor menzilden miras almaya gitti. <laughs> Ya Rabbel alemin. Abi ne, ne aktivist lan Vahabiler. Vahabiler dururlar mı abi? Adamların işi gücü yok. Anca el üstünde sallar. Yani bir tane sayfalarında bir ayet, bir hadis göremezsin. Bir zikir, bir faydalı iş göremezsin. Müslümanlara faydasına zerre kadar bir iş göremezsin. İşleri güçleri karalama kampanyası. İşleri güçleri iftira, işleri güçleri Hüseyin Çevik'e küfür ettirmek. Ve utanmıyorlar, sıkılmıyorlar. Millet yorumlarda anamıza avradımıza küfür ediyor. Hala videolarımızı paylaşıyorlar. Ondan sonra video paylaşıyor. Hüseyin Çevik yine sinirlendi. Ya, ya çok fenalar. Şimdi ağzıma öyle laflar geliyor ki aman ya Rabbi, gün yüzü görmemiş laflar var da işte kutusunu açamıyorum. Neyse. Hüseyin Çevik diyorum menzilden acaba ne kadar para aldı? Ya ne para alacağım ben? Menzil bana niye para versin ya? Ben bir de oraya gidiyorum yakıt yakıyorum. Para benden çıkıyor kardeşim. Ben oradan dedim Sultan Hazretleri bizim menzil parasını bir ateşlesene. Bunu mu diyeceğim yani? Reis Bağcılar'dan geldik yani baba. Yol bilmem kaç kaç litre benzin yaktık baba. Ne yapacağım abi? Ne değişik adamlar var ya. Ben niye gideyim abi? Ben buradan aklımı mı yedim ya? Ben Allah için gidiyorum ziyarete ya. Allah Allah, muhabbetlere bak menzilden. Ulan diyor şimdi de diyor Hüseyin diyor, diyor Seyyid Saki tövbe haşa. Onlar öyle dediği için ben ödüyorum. Sultan Hazretleri diyor ki Seyyid Saki'nin yanına gidiyor para koparmaya çalışıyor diyor. Ya Rabbel Alemin kafayı insan vallahi yani artık belli bir şeyden sonra insan dayanamıyor biliyor musun? Vallahi bak insan böyle kanına dokunuyor ya. Lan oğlum iftira atıyorsun. Ya bari ölçülü at da ben de inanayım ya. Diyeyim ki hakikaten ulan adam benim para istemeye gittiğimi öğrendi diyeyim yani. Ya ölçülü söyle. Yani öyle bir yazı yaz ki, öyle bir benim hakkımda bir iftira at ki ben bile kendimden şüphe edeyim. Ya belli yani abi, bu kabak gibi iftira ya. Abi niye bana menzil miras versin ya? Ya abi bak bir daha söylüyorum. Menzil ehli sünnettir. Abi olur kardeşler arasında olur, bir sıkıntı olur, ihtilaf olur. Seni beni ilgilendirmez. Onlar kendi aralarında çözer abi. Sen işine bak, sen namazına bak, sen abdestine bak. Sen otur aşağıya. Sana ne abi ya menzilden ya?
Ben oraya bağlıyım. Bağlıysan sus otur. Değilsen zaten işin gücün iftira karalama. Değilsen zaten bunu yapan çok var. Adam diyor kardeşim diyor ben oraya hiç, ben diyor hiçbir yere bağlı değilim. E ben sana bir yere bağlan dedim mi? Ama bir yere bağlanmıyorsun da iftira da atma millete. İftira da atma millete abi. Yeter da. İnsanız abi bak vallahi insan hani bir, bir eşref saati olur insanın, bir de eşek saati olur. Yani bunlar hiç eşref saatimize denk gelmiyorlar yani. Habire yapıştır, habire iftira, habire kal, göm göm göm. İnsanım ben abi, ben etten kemiktenim, ben dayanamıyorum ya. Ya bu kadar olmaz ya. Abi birinin yanına gidersin, o yine acaba neyin peşinde? Ya bak fotoğraf paylaşıyoruz. Bak bunu anlatayım, konuyu kapatacağım. Bak mesela arkadaşlarla oturuyoruz bazen mesela diyeyim. Fotoğraf paylaşıyoruz. Biz arkadaşlar, insan arkadaşlar niye bir araya gelir arkadaşım? Yemek yer, oturur, muhabbet eder, çay, çorba bir şeyler yapar. Adam o resmi görüyor ya, adamın kafada dönen senaryo şu. Altında şu yazıyı görmek istiyorum. Hüseyin Çevik ve arkadaşları yeni uyuşturucu ticareti ve tabi tabi kaçak silah ticareti için bir araya geldi. Minderlerin altına sakladıkları keleşlerin sevkiyatını yapmak için tabi tabi <laughs> bir biliyorsun burada neler neler minderlerin altına. Oğlum dikkat edin bir yerinize batmasın. Tabi oğlum. Dikkat edin yani. Abi ben aylarca uğraştım ya. Herif bana yorum yazdı. Minderlerin altına keleşler var yazdı. Abi ne keli ne keleşi kardeşim ya. Ne videolar ne yorumlar. Hocam silahlar orada mı? Bak biz de akşam geliyoruz. Lan nereye geliyorsun? Manyak, meydan muharebesi mi yapacağız? İftira iftira. Hocam babam diyor ki siz diyor teröristmişsiniz. Sizin mescitte bazuk. Oha dedim, yok atom bombası var ya. Gel baba gel. Buradan İsrail'e sallayacağız. Mancınıkla atacağız. Neler ya?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.